Şu sevgililik meselesinden artık bir an önce kurtulmamız lazım. Hande'ye git ve bir sebepten dolayı ayrıldığımızı söyle. Ayrı dünyaların insanları olduğumuzu söyle.
Ayrı dünyaların insanı öyle mi? Bugüne kadar nasıl oldu da denk gelemedik diye düşünürken mi ben?
Harika bir planım var. Nedir? Hadi koşalım.
Ben artık hiçbir anımın sensiz geçmesini istemiyorum. Benimle evlenir misin?
Evlilik Hakkında Her Şey yeni bölümüyle yarın Fox'ta.